Herkese kanalımdan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video çekmediğim için gerçekten şu an çok heyecanlıyım ve bir kameraya, bir ekrana bakıyorum. Aslında ekrana bakarak konuşmak benim için daha iyi. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır video atamıyorum çünkü açıkçası fırsat bulamıyorum. Yani video çekmek gerçekten zahmetli bir iş. Uzun süreli video çekenlere de gerçekten imreniyorum. Ama bugün evde otururken dedim ki uzun zamandır video çekmiyordum. Bence bir video çekmelisin Eylem artık dedim. Ve e, küçük bir alışveriş yaptım. Kesinlikle reklam değil. Henüz o seviyeye gelmediğim için. E, sizlere onları paylaşmak istedim sizlerle. E, çünkü beğendiğim ürünler ve uygun fiyatlı ürünler. E, malum her şey artık ekonomi devri olduğu için dedim ki Eylem bunları paylaşmalısın. Hem takipçilerin için yararlı olur. Hem de hmm, genellikle ben alışveriş videolarını çok seviyorum. Çünkü alışveriş yapmayı çok seviyorum. E, o zaman geçelim. <laughs> Arkadaşlar öncelikle size şunu söyleyeceğim. Ben gerçekten diş konusunda çok hassasım. Yani e, sürekli bir diş macunu, diş fırçası değiştiriyorum. Çünkü hani hem e, nasıl diyeyim, tam böyle beğendiğim bir şey oluyor. Evet çok güzel ama belirli bir süre geçince bilmiyorum sizde de oluyor mu ya, onu artık beğenmiyorum. E, şöyle ki bir de ben e, diş telim olduğu için, dişlerimin iç tarafında tel olduğu için benim e, gerçekten çok iyi bir diş macunu ve çok iyi bir diş fırçası kullanmam gerekiyor ve sürekli sık sık değiştirmem gerekiyor. Bu yüzden de gerçekten bütün ürünleri hemen hemen denemeye çalışıyorum. E, ne kadar siz dişlerinizi fırçalasanız da tel olanlar, yani tel takanlar daha iyi bilir. Dişlerde böyle aralarda birikmeler olabiliyor, yemek artıkları olabiliyor. Bu yüzden de e, gerçekten benim için ağız sağlığı çok önemli. Ve sürekli diş etlerim kanıyor benim. Çok hassas diş etlerim. Bu yüzden de dediğim gibi sürekli diş macunu değiştirmek zorunda kalıyorum. Diş macunu için e, aklınıza gelebilecek tüm bitkisel ürünleri denedim. Her şeyi denedim. Aslında bir tane ürün vardı. E, bu yine Rossmann'da satılıyordu. E, güzel bir diş macunu fakat aşırı pahalı olduğu için onu <laughs> henüz denemeye fırsatım olmadı. Onu seyahat boyunca denemiştim. Gerçekten güzeldi. E, Dediğim gibi Rossmann'a gittim geçenlerde. Ben normalde Rossmann'dan alışveriş yapan bir insan değilim ve ilk defa yaptım. Güzel bir e, diş macunu aldım ve beğendim. Memnun da kaldım arkadaşlar. Bu diş macunu sizinle paylaşacağım. Şimdi Rossmann'ı ben dediğim gibi daha öncesinde bilmiyordum ama genellikle Alman ürünleri kullanılıyormuş. E, o yüzden benim dikkatimi çekti çünkü e, yani Almanya'da yaşayanlar böyle her şeyin hani e, pratik, her şeyin e, kolayına kaçıyorlar. O yüzden e, dedim ki bence bu güzeldir diye düşündüm. Bu diş macununu aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu diş macunu. Ojelerimi de görüyorsunuz, rezillik. <laughs> Dediğim gibi hiçbir şeye fırsat bulamıyorum. Oje sürmeye bile fırsat bulamıyorum. Böyle bir diş macunu arkadaşlar aldım.
Bu diş macununun arkasındaki yazını okuyayım size. Sizin için daha iyi olur. Özellikle aşırı hassas diş ve diş etleri için geliştirilmiştir. Etkin formülü hassasiyeti azaltır ve diş çürüklerine karşı koruma sağlar. Vegan bir ürünmüş arkadaşlar bu. Yani gerçekten memnun kaldım. Saydam bir yapısı var. Şöyle azıcık göstereceğim. Saydam. Kokusu da güzel bir diş macunu. Bunun fiyatı indirimli hali doksan T L gibi bir fiyatı vardı arkadaşlar. Ben memnun kaldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İlk defa kullandım. Güzel bir ürün. Daha sonrasında dediğim gibi diş fırçası, diş macunu benim için çok önemli. Bir diş fırçasını sizinle paylaşacağım. Daha önce gerçekten bambu diş fırçaları kullandım. İşte esnek diş fırçaları kullandım. İnce kıl, orta kıl, işte kalın kullandım. Ama buna bayıldım arkadaşlar. Bunun fiyatı da çok uygundu. yetmiş T L gibi bir fiyatı vardı. Dörtlü satılıyor. Bu da yine Prokudent'in üç artı bir diş fırçası. Gerçekten çok memnun kaldım. Hatta birini kullandım, yeşil rengini. Yeşili çok seviyorum. Arkadaşlar bu diş fırçası da dişinizi fırçalarken esneklik sağlıyor. Hem kullanım açısından güzel bir diş fırçası hem de kıl, kıl yapısını size göstereyim şu şekilde. Şöyle bir kıl yapısı var. Gerçekten çok memnun kaldım ve kesinlikle öneriyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bazen dişlerimizi fırçaladığımızda böyle önde böyle dilimizi sürdüğümüzde bir şey kalıyor. O kalmıyor bunda kesinlikle. Ben kullanıyorum. Çok memnunum. yetmiş beş T L gibi bir ücreti var. Yani dört tane diş fırçası yetmiş beş T L çok değil. Ben yani tanesi yüz elli iki yüz olan diş fırçalarını kullandım. Gerçekten çok iyi bir diş fırçası. Tavsiye ederim. Keşke bunlar bir reklam videosu olsaydı ama kesinlikle reklam değil. Kendi yani kullandığım ve beğendiğim ürünleri paylaşıyorum. Sonrasında ben biliyorsunuz ki çok maske kullanan bir insanım. Yani önceden daha çok kullanıyordum ama şu anda yine kullanıyorum bir o kadar. Maskelerde indirim vardı. Bir bakayım dedim, on dokuz T L'ye maske aldım. on dokuz T L'ye maske olur mu? Evet olur bu maske. Ama şöyle ki ben bunları aldığımda bunların bir kil maskesi olduğunu bilmiyordum. Ben bunların üzerinde yazan şeye göre bir maske olduğunu düşünüyordum. Aloe veralı, çay ağacı, limonlu ve narlı. Ben bunları hani kil maskesi olduğunu bilmeyerekten şey diye aldım. <laughs> Böyle işte nar maskesi, limon maskesi falan filan. Hatta dedim ki oha EYLEM ne kadar uygunmuş, al yani, hepsinden aldım. Ama bunlar arkadaşlar kil maskeleriymiş ve e, aromaları böyleymiş. Ama ben aroma, alam, aroma alamadım. Yani normal kil maskesi. İşte hepsinin bir özelliği var. Aloe veralısında hassas ciltlerin ferahlamasına yardımcı olur. Etkili gözenek temizliğinde rol oynar. Cilde mineral desteği sağlar. Tüm cilt tiplerine uygundur. on dokuz T L.
Çay ağacı yağ fazlasını gidermeye yardımcı oluyormuş. Limonda cildin parlaklık ve yumuşaklık kazanmasına yardımcı oluyormuş. Narda da cildi sıkılaştırıp forma sokmaya yardımcı oluyormuş. Ya tabii ki bu on dokuz T L'lik maskeden bu kadar bir şey bekleyemezsiniz açıkçası. Bunun pek fazla doğru olduğunu düşünmüyorum ama bir kil maskesi olarak ben nar olanı kullandım. Gerçekten güzel. Eşim de kullandı. Kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Claderm markası daha önce hiç kullanmamıştım ama kil maskesi olarak gerçekten iyi ve kullanışlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ya kaliteli bir maske almak isterseniz bin bin beş yüzden aşağı bir maske alamazsınız. Yani bunlar gerçekten güzel. on dokuz T L'ye uygun, günlük en azından temizlemeniz için uygun olabilir. Daha sonrasında beğendiğim ve fiyatı çok uygun olan ve benim de, e, bir, e, önemli noktam daha olan saçlarla ilgili bir şampuan önerisinde bulunacağım. Bunun saç kremini de deneyeceğim. Ben bunları ROSSMANN indirime girmiştim. İnternet sitesinden bakmıştım. Dedim ki acaba alsam mı falan filan. Sonra dedim ki ya gidin, gidince alırım, hani koklarım falan filan dedim. otuz beş T L'ye Isana'nın bu şampuanını aldım. İki tane aldım ben arkadaşlar. Çünkü dedim, dediğim gibi daha önce kullanmadığım için. Birincisi bu. Bu ballı olanını, bunu kullandım. Yok, ballı değilmiş kız. Ama bal resmi var. Vanilyalıymış. Vanilya mı kokuyor bu? Ama biraz bal kokusu da var. Bu. Buna bayıldım. Gerçekten otuz beş T L. Gerçi bunun bir gramajı düşük ama üç yüz milim. Yani beş yüz milimi de yetmiş lira falan oluyor, altı yüz milimi. Yani bunu bayıldım. Isana, bu da yine Isana da şey markası olduğu için, Alman markası olduğu için dedim ki bunu kullanmasını eylem. Ben nedense böyle bir Alman markalarına bir merak saldım arkadaşlar. O yüzden sürekli Alman <laughs> markaları kullanmak istiyorum. Bu da e, cansız ve yıpranmış saçlar için gliserin içeren özel bakım formülü sayesinde cansız ve yıpranmış saçlarınıza bakım yapar. İçerdiği bal ve vanilya özü sa- saçlarınıza parlaklık ve yumuşaklık sağlar. Bal varmış içinde. E, saçınız güzel açılır, taranmasında bir sorun olmaz diyor. Parlaklık ve yumuşaklık verir diyor. Gerçekten güzel, memnun kaldım. Alabilirsiniz. Bunu tavsiye ediyorum. Sonrasında diğer bir şey, Hindistan cevizli olanını aldım. Bunu da gerçekten çok beğendim. Ya çok güzel kokuyorlar. <laughs> Bu da e, Hindistan cevizi kokulu Isana şampuan, saçların nemlerini nazikçe temizler. Kuru ve yıpranmış saçlar için uygun. Benim saçlarım yağlı ama ben kullanıyorum. Cilde uygunluğu dermatolojik olarak onaylanmıştır diyor. Bu da yine güzel bir ürün arkadaşlar. Bunu da beğendim. Ee, başka iki tane daha ürün aldım. Onları getirmeyi unutmuşum. Hemen gideyim onları getireyim. Onları da sizinle beraber paylaşayım. Onlar da yine Rossmann'da gerçekten çok tercih edilen ve benim aslında onları almak için gitmiştim. Bunları da yanında aldım. Ee, ondan öncesinde bir tane daha bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu Plum. Benim gibi <laughs> dudak dolgusu yaptırmaya korkanlar için gerçekten fırsat bir dudak dolgunlaştırıcısı lip gloss. Bunun fiyatı üç yüz küsür bir fiyatı var ama gerçekten değer mi? Evet değer. Zaten sürdüğünüz ilk andan itibaren böyle bir biber sanki dudaklarınızı yakmış gibi bir hissiyat veriyor. Yani dudak kalemiyle falan sürüldüğünde gerçekten etkili olacağını düşünüyorum. Ee, bunun için bir video çekerim ama size bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabii dudak kalemiyle beraber kullanacaksınız. Çok güzel. Biber tadı geliyor. Yani dudağı daha büyük olanlar için daha iyi olur bu. Şu an dilim yandı mesela. <laughs> Ee, bunu çok beğenmiştim. Rossmann'da gördüm. Bunu da aldım. Ama biraz fiyatı yüksek bence. Bir tık daha indirimli olabilir. Yani üç yüz elli T L nedir bir lip gloss için? Ama gerçekten etkili çünkü içinde biber falan da var. Belki bilmiyorum, içinde biber olduğu için bana etkili geliyordur ama şöyle baktığınızda yani bence güzel bir lip gloss. Bunun renkleri var bu arada. Açık pembesi, moru falan filan. Ben bu rengini aldım. Şimdi diğer ürünleri alıp geliyorum. Ayrılmayın. Dolgunlaşmayı görüyor musunuz? Arkadaşlar şimdi diğer şeylere geçiyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi gerçekten aslında benim bunları almak için gittiğim bir yerde ROSSMANN ama başka şeyler de aldım. Bu durumdan Özkan çok muzdarip. <laughs> Gerçekten artık para harcamamı çok sinirleniyor. Bu Domol'un fırın ve ızgara temizleyicisi. Ben bunu fırında henüz kullanmadım ama tezgah üstünde kullandım. Gerçekten güzel. Bu da yine bir Alman markası ve e, şöyle ki bunu sıktığınızda köpürme olayı çok farklı bir köpürme olayı var. Hani normal şeyler gibi böyle köpürüp kalmıyor. Bu yayılıyor ve gerçekten çok güzel kok. Beğendim, bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle tuvalet için olanını da aldım ben. Bu da bu şekilde sprey, her tarafını klozetin sıkabilirsiniz, lavaboya sıkabilirsiniz. Gerçekten güzel bir köpük. Bunların fiyatı yetmiş seksen T L gibi bir fiyatı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, güzel, beğendim yani. Normal yıkama köpükleri gibi ama bir tık daha etkili olduğunu düşünüyorum. Fırın için daha kullanmadım. Onu da kullandıktan sonra size yorumlarımı belirtirim. Daha sonrasında bu Domol'un aslında herkesin beğendiği ama benim <laughs> yine beğenemediğim. Yani ben mi yanlış yapıyorum yoksa bizim lekeler mi çok inatçı? Gerçekten bilmiyorum çünkü ne kullanırsam Kosta kullandım, bilmem ne kullandım. Özkan'ın üzerine döktüğü şeyleri çıkaramıyorum yani. Artık gerçekten bezdim. Bir şeyi, bir gömleği üç dört defa yıkadığım oldu.
Göz kalemi lekesinden yani. Çok gerçekten müzdaribim bu konuda, gerçekten iyi bir leke çıkarıcısı varsa alta yazarsanız sevinirim. Bu da Domol'un leke çıkarıcı spreyi. Bunu nasıl kullanıyormuş aslında okumadım. Başını çevirirken giysiyi yıkamadan önce doğrudan lekenin üzerine sıkın ve on dakika kurumasına izin vermeden bekletin. Ardından tekstili bakım talimatı uygun şekilde kullanımdan sonra ellerinizi iyice yıkalı, yıkayın diyor. Hmm. Ben sıkıp bırakıyorum. Belki o yüzdendir. Bu da böyle. Bunu oradaki kızlar falan da aşırı önermişlerdi. Deneyeceğiz ve göreceğiz. Tekrardan e, dudaklarımı görüyorsunuz. Bence güzel bir ürün arkadaşlar bu. <laughs> Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Aslında video çekmek istedim çoğu zaman ama kalite açısından beğenmediğim için çekmekten vazgeçiyorum her defasında. Ama dedim ki EYLEM boş ver, kalite önemli değil. İnsanlara bir şeyleri gösterebilmek, bir şeyleri hani öneride bulunabilmek güzel bir şey. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bu kadar. <laughs> Bye bye.